Evet arkadaşlar, bugün arkadaşım Bünyamin'le çok güzel bir maç yapacağız. Yani bu da tozlu bir yolculukta arabamızı yapacağız. Arkadaşlar aslında size bir gerçek söyleyeyim. Karşınızda gördüğünüz Bünyamin karakteri aslında benim hesabım. Şu an tabletleri değiştirdik.
Evet.
Çünkü yayını ben arkadaşımdan daha yaptığım için şu an yayını ben yapıyorum.
He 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 arkadaşlar inanmayın.
Arkadaşlar lütfen bana inanın.
Benim kanalımdan oynuyor şu an.
Evet, onun kanalından oynuyorum.
Kanka orada lastik kalmadı. İlk önce lastikleri takacaktık.
Bu ne lan, ben kapı takacağım. Ben arabayı tuttum.
Kapıyı oraya ne koydun?
Koyamadım oğlum. Üstüne niye basıyorsun kapının?
Kanka sen beni izle, ben arabayı hemen yapayım ya.
Tamam lan yap.
Arkadaşlar ben hemen yapayım arabayı. Şöyle şuraya koyalım radyatörü. Lastikleri bilen varsa hemen kanalıma abone olsun arkadaşlar. Kankalar diyorum. Neyse biz kankayız zaten arkadaşlarımızdan.
Abi lan.
Kanka araba kayıyor, el frenini indir, el freni kaldır, el freni kaldır.
Arabayı tutuyorum, merak etme.
Kanka sen yan otur.
Oğlum ben benzin dolduracağım.
Sen beni bekle tamam mı? Ben arabayı hemen bitireceğim. Kaput mu? Kaput tamam. Kaput diyorum be.
Ben benzin dolduracağım.
Ay motoru koymadık dur.
O motoru koymadan niye kaputu koyuyorsun?
Kanka dur bagajı aç, kaputu açacağım bekle. Bekle.
Benzin yeri neredeydi bunun?
<coughs> Sağ arkada kanka.
Ha tamam buldum.
Sağ arka. Arkadaşlar noob demeyin. Arkadaşım çok eskiden oynuyormuş, unutmuş oyunu nasıl oynanıyor diye. O yüzden. Değil mi kanka?
Evet kanka.
Of arkadaşlar yapmak çok sıkıcı.
Yapmak sıkıcı değil de şu benzini yerine koymak sıkıcı.
Kanki sen yan yatur, yan otur sen bekle ben dolduracağım. Ver çekil çekil çekil.
Al doldur şunu ya.
Çekil ya.
Bir dolduramadım ya. Ha sidik.
<laughs> Sidik.
Ses çıkıyor abi, ne diyeyim yani.
Sidik. <laughs> Arkadaşlar kusurumuza bakmayın. Sidik dedi ama. Kanka sen kapıyı açmayı da mı bilmiyorsun?
Çok özür dilerim arkadaşlar. Ya evet, kapıyı açmayı da bilmiyorum.
Kanka kapıyı sikiyor arkadaşlar. Ya böyle bir şey ilk defa gördüm. Ama kanka basarsan zaten basamazsın. Gitti. Benzini boşa harcama. Kanka.
Lan niye gitmiyor?
Sağ otur. Otur sen yerine gel. İn arabadan ben süreyim. Hemen gidelim hemen çünkü. Devam edelim. Işık takalım kanka. Işık ışık.
Işık mı? Tamamdır kanka.
Farları takalım. Çünkü gece olursa.
Tamam, Allah'tan far takmayı biliyorum.
Kanka tamam gel. Bin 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 bin.
Arkadaşlar ben sürmüyorum çünkü ben sarhoş gibi sürüyorum.
<laughs>
<laughs> Lan oğlum bütün kanatlarım beni kapladı. Ay benim kanatlarım kendini kapladı.
Kanka ananı.
Ben üste çıkacağım arkadaşlar. Ben üste gideceğim. Sür lan.
Arkadaşlar şu an arkadaşımı görüyorum. Üste çıktı.
Lay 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 lay.
Delirmiş gibi.
Zafer'e gidiyoruz.
Oğlum, araba çalıştırmamışım gidiyor.
Anne indim. Anne indim.
Lan benim araba gidiyor. Araba gidiyor. Araba gidiyor. Araba gidiyor lan. Araba Araba.
Lastiği söker. Lastiği sökeceğim. Lastiği sökeceğim.
Araba kaçıyor.
Araba kaçıyor lan.
Lan araba gidiyor. Gitti lan araba gitti.
Anana gitti.
Araba gitti.
Pes etme.
Benzin bitince yakalarız artık.
Dur ben silahımı çıkartacağım, lastiğimi patlatacağım.
Ha, silahın var senin. Yok.
Senden Robux'tan şimdi silah alacağım gidip ama.
Ha, alırsın.
Gidip Robux'tan alıp geleyim kanka.
Hayır.
Arkadaşlar Robux'tan silah alıp geleyim. 1500 mermisi var.
Hayır.
Şarjörü var.
Hayatta olmaz.
Gidiyorum ki.
Lan oğlum yakalayamayız ki biz bunu.
Kanka ben silah alayım geleyim.
Lan durdu sanki. Yok durmamış.
Kanka önüne bir şey gelirse inşallah gelir taş gibi. Kanka ben geldim, silah alacağım.
Arkadaşlar dua edin de önüne bir şey gelsin.
Kanka silah alırsan bu arada bütün can şeyleri öldürebilirsin.
Hayır lan istemiyorum.
Canavarları. Aldım.
Alma lan.
Kaç Robux? Ona bakacağım. 99 Robux. Alayım mı?
Çünkü hayır. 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 Hayır lan.
İptal. Kanka ama 1800 mermisi var.
Oğlum neyin mermiyi bırak lan, araç gitti. Araç gözükmüyor araç.
Kanka ben reset çekiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben de reset çekeceğim arkadaşlar. Vallahi var ya böyle işe ben ya.
Arkadaşlar biz kuralım. Hemen kuralım arabaya gelelim.